SA Yükselgiller kanalından hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Selamünaleyküm diyerekten hızlıdan bir giriş yapıyoruz videomuza. Bugünkü videomuzu evde, mutfakta çekiyorum. Ne yapacağız? Kendin Yap serisinde bozulan ankastre fırınımızı tamir etmeye çalışacağız. Oraya geçmeden önce şurayı bir göstermek istiyorum. Kızım, Kumsalım, aile resmimizi çizmiş bizim. Yani şuna bir bakın ya. Aynı ben değil mi? Şöyle, hatta şöyle yapayım. Kumsalımın kaleminden baba, anne, çocuk. Kumsal. Şurada. Çok güzel çizmiş kızım. Kıyamadım. Buraya astık. Kumsalımı öpüyorum. Şimdi kamerayı ters çevireceğim. Size göstereceğim. Aslında bir arıza değil, basit bir şey. İnşallah tamir ederim gün sonunda. Artık bakacağız. Şöyle, biz kiracıyız malumunuz. Ev sahibimizle göstermeyeceğim markasını. İşte uygun fiyatlı markalardan birini satın almış koymuş. Burası derece, burası zaman ayarı. Şurası da alt üst vesaire yaptığımız kısım. Şu kısımda bir boşluk var. Tahminimce bunun arkasında bunu sıkan, bunların modlarına getiren bir sıkıştıran bir durum var. O bozulmuş. Bunlar çünkü sıkı. Şöyle yaptığımda sıkı. Buradaki maalesef boşa atmış. Yani bunu tam denk getiremediğiniz zaman da çalışmıyor bu fırın. Bu boşa çıkmış muhtemelen. Bunu söküp çıkartıp şurada bir tane vidası var. Onu sökeceğim. Sonra fırını yerinden çıkartıp fişini çekeceğim. Sonrasında üst kapağı falan açıp şurayı bir kontrol edeceğim. Sizlere de göstermeye çalışacağım. Fikir olsun babında. Garantisi yok. Bunun servisini falan çağırsam benden dünya para isterler onu sıkmaya. Öncelikle hani kendim yapabilecek miyim bir görmek istedim. Elimden de az bu şeyler geliyor malumunuz, biliyorsunuz. Nelerin üstesinden geldik, bunun da geliriz diye tahmin ediyorum. Bu videoyu yayınlarsam bilin ki yapmışımdır. Yayınlamazsam zaten siz buraları bile bilemeyeceksiniz. Böyle de işin hilesine hurdasına kaçarız. İzlemeye devam edin. Şöyle kayda tekrardan girdim arkadaşlar. Yani o kadar böyle güzel montaj yapmışlar ki normalde bakın. Şöyle göstereceğim parmağımla. 1, şurada 2, burada 3, altta 4 tane, 5 tane, 6 tane vida atılması gerekiyor. Hatta şuralarda da var bakın. 6 tane. Tamam, 6 tane çok alabilir ama en azından 1, 2, 3, 4, yani şöyle 1 şuraya atılsa 2, karşılıklarına 3-4 tane şöyle vida atsan ve Müslüman bu daha sağlıklı sağlam durmaz mıydı? Yani şunun maliyeti nedir? Bunun servis montajını yapan firmadaki arkadaşlara buradan söylüyorum.
Şimdi arkadaşlar fırını çektim çıkardım. Gördüğünüz bir tane vida atmışlar. Şu vida. Şimdi normalde bakın burada 1, 2, şurada 3. Yani şurada bir tane vida izi var bakın. Başka hiçbir yerde vida izi yok. Yani normal şartlarda bunun daha sağlıklı olması için karşılıklı falan vidalanması lazım. Bir tane vida bunu ne kadar tutar? Yani çekip ne yapacaksınız falan diyebilirsiniz. Ağır da bir şey zaten ama her neyse, yani karşılıklı en azından iki tane vida olsa daha sağlıklı durur, oynar bu. Şimdi güvenlik açısından öncelikle arkadaşlar bu tarz işlemler yapmadan bu ürünleri fişten çekin. Bakın fişi buradan gidiyordu. Burada değildi. Fişi şu çekmecenin arkasında takılıydı. Ben hangisi bilemediğim için, neden netlemedin? Ha şöyle. Hangisi bilemediğim için ikisini bir çektim ama çekmeden önce de çekmeceyi çıkarmam gerekti. Raylı sistem olduğu için çekmece vidalı falan da değilmiş. Ben bayağı bir baktım. Böyle tutup yukarı kaldırdığınızda bu çekmece yerinden çıkıyor. Yani şu çekmece yukarı çıkıyor. Direkt oturtuyorsunuz. Kızakları var içinde. O şekilde çektim çıkardım. Şöyle de alttan bunu birazcık göstermeye çalışayım. Şöyle altında yuvası var şu kısımda. Bu oturuyor direkt oraya. Şunların üstüne ileri geri gidiyor geliyor burada. Fişleri çektik. Şimdi şurada bir iki vida var. Muhtemelen bunu söktüğümde şu panel yerinden çıkacaktır diye düşünüyorum. O vidaları bir sökeyim. Bakalım ne olacak. Gerekirse şunları falan da komple sökeceğim. Mikrodalga fırınımızı daha önce bu şekilde tamir etmiştim. Düğmesi boşa dönüyordu. Kırıktı. Bunda da var bir şey. Yok, bu çok hafif dönüyormuş zaman ayarı olduğu için. Buna da bir bakarız. Çok basit bir yöntemle mikrodalga fırınımızın düğmesini de tamir etmiştim daha önce. Şu üstteki düğme çok sert çevrildiği için içinden çatlamış, kırılmış. Çıkardım. İçine iki tane cırt kelepçe atmıştım. Yani şundan kastım şu düğme sağlam, bu üstteydi. Zaman ayarı olan yerdeki bozuktu. Düğmeleri yer değiştirdim. Buradaki düğmeye de cırt ataraktan buraya koydum. Çünkü burada çok fazla zorlanacak bir yer yok. Onu da tamir etmiştim daha önce. Markası görünüyor ama reklam işbirliği vesaire değildir arkadaşlar bunlar. Hep söylüyorum. Yani kanalımız bizim daha bir yıla yakın falan oldu. Bu ayın Ağustos sonunda falan bir yıl olacak. Ben şu anda Ağustos ayında çekiyorum bu videoyu. Ne zaman yayınlarım bilmiyorum ama yani bir yıldır sadece YouTube mecrasında içerik paylaşıyorum. Tanıtmaya çalışıyorum.
Facebook'ta kendi grubumda, hani Instagram'da, TikTok'ta vesaireydi, oralarda falan işte kanalımız var vesaire deyip oralarda da içerik falan üretmiyorum. Aile kanalı olarak açtım. Sadece YouTube üzerinden gittiğimiz için çok yavaş, küçük küçük ilerliyoruz, büyüyoruz. Dediğim gibi hani reklam işbirliği vesaire değil. Yani 2700 kusur abonesi olan birine de kimse gelip reklam vermiyor zaten. Bunu da söylemiş olayım. Reklam, karalama, ıvır zıvır değil. Kendin Yap serisinde basit çünkü bunlar. Bunu göstermek istiyorum. Servis olmadan da bu işleri kendiniz yapabilirsiniz. Bunu görün istiyorum. Ama dediğim gibi önce güvenlik. Elektrikle bağlantısını tamamen kestim. Artık şimdi ufaktan sökmeye başlayacağım. Söktüğünüzde önemli olan neyi nereden söktüğünü bilmek, hatırlamak. Hiçbir şey yapamıyorsanız video kaydı alın arkadaşlar. Bu da burada size küçük bir dipnot olarak kalsın. Tam da tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Yani şurada göstermiştim size bir, iki tane vida dedim ya. Burada vardı. Bir de şurada vardı. Şu siyahlar vida olarak. Bir de şurada altta varmış. Bakın parmağımın ucuyla gösteriyorum. Şu delik, bu delik, bu delik, bir tane vida. Aynı şekilde karşılıklı iki tane vida. Bu paneli burada tutuyor yerinde. Şöyle ki bunlar da yani o kadar arkadaş yani kötü yapmışlar ki yani. Şöyle bu panel burada bu şekilde duruyordu ya, alttan iki vida, işte üstlerde bir ve yanda iki vida, toplamda 6 tane vida ile bu panel yerinde tutuyormuş. Arıza şu gevşek olduğu için de bu mekanizma buradakini döndürüp modları var bunun. Buraya bir bakmam gerekiyor. Kontrol edeceğim. Bunu öncelikle sabitleyeceğim ama modunu, yönünü doğru bilmek gerekiyor. Yoksa işte alt üst çalıştırdığınızda sadece üst çalışır. Bunu da deneme yanılmayla kontrol ederek bulacağım arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Şimdi küçük bir şey daha göstereceğim arkadaşlar. Bu paneli söküp çıkartırken yerine, burası birazcık şöyle yamulmuş ama bu şöyle düz durması gerekiyor. Yani o kadar ince bir saç var düşünün. Şu kısımlar var bakın, çentikli. Şuralar, buralar. Şu an elektriğe takılı değil. Fişimiz sökük. Soldaki mikrodalganın. Şimdi şu paneli buraya takıp çıkarırken şu şekilde önce burayı sokuyorsunuz. Sonra kaldırıyorsunuz. Çıkartırken de aynı şekilde böyle yukarı kaldırttırıp şu şekilde alıyorsunuz ki rahat söküp takabilirsiniz. Tekrar göstereyim. Bakın buraları ben ilk başta nasıl olduğunu anlamadığım için şuralara dokunmuş. Hatta oralarda tozlandığı için de tozları gittiği için de görüyorsunuz. Şöyle tutuyorsunuz. Yukarıya, ileriye.
Çıkartırken de yukarıya bu şekilde çeviriyorsunuz. Rahat giriyor çıkıyor yerine. Bunu da göstermiş olayım. Buraları da gelişi güzel böyle koymuşlar kablolar. Hani böyle bir nasıl diyeyim size, birbiri işte şuradan bir makaron bir cırt olsa vesaire işte şunlar falan daha derli toplu durmaz mıydı diye düşündürmüyor değil beni. Sorun sadece şuradaki aparatın, yani şu plastiği sabitleme aparatının gevşemesi arkadaşlar. Şimdi sorun ne? Sorun bu. Bu gevşediği için düğme buradan boşa dönüyor. Buradaki modlar çalışmıyordu. Dışarıdaki ile içerideki aparat şöyle göstereyim size. Birazcık göstermeye çalışacağım. Bakın bu şekilde dönüyor. Bu şekilde dönünce de düğme komple boşa dönüyor. Şuradan göstereyim. Çok basit bir arızaydı. Tahmin etmiştim zaten böyle bir şey olduğunu. Ne yaptık? Hiçbir şey yapmadık. Sadece bunu sıkılaştırdık. Kontrolünü yaptık. Arızamız gitti. İzlemeye devam edin. Şimdi arkadaşlar videoda izlediğiniz çok basit bir arıza ve arızayı ben giderdim. Şimdi toparlamaya başladım. Bir takım yani mantık yürütmek gerekti. Şimdi amcalar bunu söküp takmışlar daha önce muhtemelen. Dediğim gibi işte bir vida oradan bir vida oradan atmışlar. Şöyle göstermeye çalışayım. Elimden geldiğince. Az önce sökerken de göstermiştim zaten. Şimdi bir tane vida burada vardı. Bir tane burada vardı. Söktüm. 2. Bir tane de şurada altta vardı. 3. Şu aralara vidaları koymamış bu amcalarım. Takmamışlar. Buralara takmadığınız zaman bu saç çöküyor aşağıya. Burası düzgün olmuyor. Buraya takacağım vidaları ben buraya takmayı tercih ettim. Yani şuralarda mesela bakın bir tane vida burada eksik. Bir tane vida burada eksik. Muhtemelen daha önce de bunlar geldiğinde kaybettiler falan, söküp takarken alıp oradan oraya taktılar. Ben de şu aralardan yani şunu alsam burası açılır falan atabilirim ama hani gerek duyuyor muyum buralara koymaya? Çok da gerek duymuyorum açıkçası. Çünkü ortadaki iki tane bir de alttan köşelerde var birer tane. Şurasının bu arada şurada bir tane vida atacağım buraya. Bunu atmadım size göstermek için. Bu bakın bu şekilde buraya bir tane attığımda sabit kalacak. Görüyor musunuz şurayı? Ya burayı yırtmış yani bildiğin. Denk getirememişler buradaki vidayı atmak için uydurmuşlar ki şöyle ki normalde bu arkadaşlar ya bu işlerden hiç anlamıyorlar ya da teknik beceri falan sıfır. Şimdi hiçbir şey bilmiyorsan bak buraya sabitledim. Bunun buradan oynama ihtimali yok. Delik, buradaki delik içeridekini karşılamıyorsa bu çok ince bir saç. Abi bak yapacağın şu ya. Bak bu. Bunu yaptığında o delik yerine geliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak.
Maalesef ki bu teknik servislere falan da güvenim sıfır olduğu için bakın hatta şöyle kendi imkanlarımla hem video çekeceğim. Şöyle yapalım. Tripodumu şuraya koyayım. Orayı gösterir herhalde. Şöyle yapalım. Abi bir taraftan hani video çek, bir taraftan şey yap, biraz zor oluyor ama şöyle göstereceğim bakın. Sabitledim. Şimdi karşı tarafa atacağım vidayı göstermek için size buraya atacağım. Normalde buralara atamadıkları için buraları berbat hale getirmişler. Yapacağı iş şuydu. Önce ortalardaki şurada demin gösterdiğim vidaları atıp merkezleyip sonrasında buradan bir kaşık vesaire vasıtasıyla şuraya bu kadar ya. Şu. Bak şimdi. Bak şunu koydum ya şeyi sabitlemek için tripodu. Ya düşün, bir taraftan video çekmeye çalışıyorum, bir taraftan şey yapıyorum. Bak. Vida, vida, vida orada da olması gerekiyor, altta da olması gerekiyor. Bu vidalardan ben de olacak bulabilirsem tamamlayacağım şimdi. Şimdi bakın. Düzgün fabrikasyon olması gerektiği gibi oldu. Ya bu servis arkadaşlara güvenmiyorum ben. Neden güvenmiyorum kısmını söyleyeceğim. Şimdi anlatacağım. Videoyu da burada bitireceğim. Sonra anladınız zaten. Toparladım. Sıkıntı yok. Vidaları da nasıl atmam gerektiğini de az çok gösterdim sizlere. Sonrasında artık yerine ben koyarım. Oraları da göstermeye çok da gerek yok. Söktüğünüz gibi takacaksınız yerine. Abi bu servislere şundan güvenmiyorum. Çok basit bir arıza vardı. Ben bunu kendi imkanlarımla çözdüm. Arkası gevşekti, tamamladım. Lakin fırın çalışmıyordu bu sebepten dolayı. Düğme boşa döndüğü için. Muhtemelen belki de hani orada bir kabloların birbirine değme durumu da olabilir. Bilmiyorum. Kontrol ettim. Herhangi bir sıkıntı yok. Servis geliyor, çalışmıyor. Bizim bunu atölyeye götürmemiz gerekiyor diye muhabbet yapıyorlar. Bu yetkili servisler içinde de var. Buradan hani tenzih ediyorum işini düzgün yapanları ama yetkili servis A markası, B markası hangi marka olursa olsun yetkili servis olup da işini layıkıyla yapan da var. İşini layıkıyla yapmayıp işgüzar olan insanlar da var. Yani işgüzarlık da burada belki kaba bir tabir olarak kalabilir ama art niyetli kötü insanlar da var diyeyim. Bir de Google'a falan yazıyorsun işte bilmem ne servisi diye genelde reklam verilen özel servisler çıkıyor. Ben arasaydım yetkili servisini bile yani bu fırını alıp yerine götüreceğiz, şeye götüreceğiz diyebilirdi. Atölyeye götüreceğiz diyebilirdi. Arkasındaki klipsi sıkıp gelip bana rezistans değişti, düğme değişti diyebilirdi. Dünyanın paralarını isteyebilirdi. Ki bunları yapıyorlar. Yaptıkları için de benim elimden geldiği için kendim bunu sökerim, takarım, dağıtırım dedim. En kötü yapamadığım yerde destek alırım diye dedim. Kullanılan vidalar zaten akıllı saç vidası. Geçen benim aracımı şey yaptığımda siz söyleyin.
Tavan üstü açılır kapanır platform yaptım ya. Oraya aldığım vidanın aynısı. Topuzlu vida, saç vidası atmışlar bildiğiniz. Yani benim alet kutumda da vardır bunlardan. Eksiklerini tamamlayacağım, yerine koyacağım. Şimdi kiracıyım, benim değil. Kullanıyoruz ama geldiğimizden beri 7 yıl yakındır. Hani 7 yıl bile iyi gitmiş o marka falan diyebilirsiniz gördüyseniz. Marka falan söylemiyorum, tenzih ediyorum ama hangi marka olursa olsun abi illa orada çalışan kötü bir insan çıkabiliyor. O markayı da karalatıyor, kötületiyor vesaire. Hani burada beyaz yaka kısmında olan işte kalite kontrol görevlisi arkadaşların yeri geldiğinde hangi üretim bandında, hangi kişinin bandından bunun çıktığını biliyorlar zaten. Oradaki adam o bir tane vidayı attığında ona nasıl yeri geldiğinde prim ödül veriliyorsa ceza keseceksin abi. Bunun başka türlü önüne geçemezsin. Kazandığı priminden keseceksin, vesairesinden keseceksin, vesaire vesaire. Yani premium seviye yakalamak için, Avrupa standartları yakalamak için bunları yapmak gerekiyor ama bu firmaların çok da umurunda değil demek ki. İşte yetkili servis, özel servis hikayelerinde de maalesef alalım bunu atölyeye götürelim, tamiratını yapar geliriz, isterseniz yaparız vesaire. Ya basit bir klips arkasındaki gevşemişti, fırın çalışmıyordu. Olay tamamen bu. Daha önce de dediğim gibi az önce %99.9, bakın %100. Bu fırın açılmış kapanmış. Fabrikadan bu şekilde çıkıyorsa yazıklar olsun zaten ama büyük ihtimalle fabrikadan böyle çıkmaz. Muhtemelen bir servis gelmiş, bunu açmış kapatmış ama düzgün toplayamamış. Toplayamadığı için de vidalar eksik vesaire. Ben de şimdi elimden geldiğince topluyorum. Onların yapamadığını yapıyorum. Şimdi şu durumda siz kendinizi benim yerime koyun. Doğru düzgün bunu toplayamayan bu firmanın servisini mi ararsınız? Bırakın özel servisleri ki bunun daha önce yetkili servisi gelip gitmiştir. %99. Çünkü biz geldiğimizde yeni binadı. Biz mi çağırdık servis hatırlamıyorum. Sanki bir kere çağırdık. Gelip gitmişlerdi. Yetkili servisiydi firmanın. O zaman garantisi de vardı. Eşime bir sormam gerekiyor onu da şu anda soramam. %99 biz çağırmışızdır. Çünkü bu binaya ilk biz girdik kiracı olarak. Bizden önce oturan yoktu. Ve bu ürünler sıfır kuruldu. Ben hatırlayamadım servis çağırdığımı falan ama belki eşim falan aramıştır. Daha önce gelmiştir gitmiştir. Ya gelen giden servis, bu firmanın servisi bunu açmış kapatmış ama düzgün toplayamamış, toplamamış. Ben bu adamları niye arayayım, niye para kazandırayım onlara? Bir. Niye arayıp niye paramla rezil olayım? 2. Bedavaya tamir ettim. 3. İşte kendin yap kısmında bu tarz basit şeyler elinizden geliyorsa aralarda güvenlik önlemleri kısmında da söyledim. Fişe takılıyken söküp takmayın vesaire, kontrollerinizi yapın. Elinizi kolunuzu cihaza değdirmeden kontrollerinizi yapın. Fırın olduğu için ben elimi değdirmeden rezistans kısmından sıcaklık geliyor mu diye baktım.
Dediğim gibi toplama işi bitti. Yerine koyacağım. İşte eksik vidalarını tamamlayacağım. Sonrasında da ilk başta da gösterdiğim birkaç tane vida atılıp da sabitlenmesi gerekirken bir tane vidayla sabitlemişler. Onları da tamamlayacağım. Elimden geldi. Allah'a şükür elime yüzüme bulaştırmadan işin sonuna geldim. Videonun başında dedim ya, siz bu videoyu izliyorsanız ben bunu halletmişimdir diye. İşin esprisi oydu zaten. Biliyordum böyle basit bir şey çıkacağını. Ama servis çağırsaydım, hani kaba tabir var ya, pire deve olacaktı. Maalesef bunlar yaşandığı için, bunları da bildiğim için yaşamamak adına kendim söküp takıp toparlamaya karar verdim. Bu videoda böyle bir video oldu. Umarım sizlere fikir olmuştur. Türkiye'nin en yavaş ilerleyen, büyüyen küçük bir kanalıyız. Destek rica ediyorum arkadaşlar. Kızım için açtığım bu kanalda elinizden geldiğince siz de bana destek olun kızım için. Kanalımızı büyütelim. Abone olmak ücretsiz. İzlediğiniz videolarımızı, beğendiğiniz videolarımıza beğeni yapmayı ihmal etmeyin. Yorumlar kısmına bir nokta, bir virgül, bir kalp, bir emoji olsun atın arkadaşlar. Çok zor bir şey değil. Bunların hepsi ücretsiz. Sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.